Tire'de on dokuz Ekim Muhtarlar Günü dolayısıyla Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk töreni düzenlendi. Törene Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Muhtarlar Derneği Başkanı Peşrefli Mahallesi Muhtarı Hakan Birgi, siyasi parti temsilcileri, mahalle muhtarları ve vatandaşlar katıldı. Muhtarlar Derneği üyeleri tüm muhtarlar adına Atatürk Anıtı önüne çelenk bıraktı. Programda muhtarlar adına Tire Muhtarlar Derneği Başkanı Hakan Birgi konuşma yaptı.
Muhtarlık müessesesi bin sekiz yüz yirmi dokuz yılından günümüze yüz doksan iki yıllık bir tarihe sahiptir. Bu tarih boyunca vatandaşların devlete ihtiyaç duyduğunda çaldıkları ilk kapı muhtarlarımız olmuştur. Bugünün önem ve ilgisine istinaden on dokuz Ekim iki bin on beş resmi gazetede yayınlanan genelge ile Muhtarlar Günü olmuştur.
Tören hatıra fotoğrafı çekimiyle sona ererken kutlama programı Tire Kaymakamlığı ve Tire Belediyesi tarafından Gölet Restoran'da düzenlenen yemekle devam etti. Yemeğe katılan Kaymakam Vural Karagül ve Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu muhtarlarla bir araya geldiler.